Lantern TV'de herkese merhaba arkadaşlar. Her zaman gibi yine karşınızdayım. Bugün ne anlatacağım? Tabii ki de 1000 abone ve 4000 saat nasıl yapılır, nasıl para kazanma özelliği açılır, ondan bahsedeceğim bugün sizlere arkadaşlar. Ve birçoğunuz bu 1000 abone ve 4000 saati geçme konusunda takılı kalıyor. Barajı geçemiyorlar bir türlü ve o yüzden para kazanma özelliğini de açamıyorlar. Bayağı uğraşıyorlar, uğraşıyorlar, başaramıyorlar. Özellikle YouTube'u hiç bilmeyenler, yeni başlayanlar için ve çok yararlı bir video olacağını düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Beni şimdi baştan sona kadar dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Şu an karşımda görmüş olduğunuz site youtubeabone.com sitesi. Bu siteye gireceksiniz arkadaşlar. Bu siteye girip kayıt olacaksınız ve karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfayla karşılaştıktan sonra ne yapacaksınız? Nasıl mı 1000 aboneyi açacaksınız ya da 4000 saat izlenmeyi açacaksınız? Şöyle göstereceğim şimdi hepsini size tek tek. Bu sitede arkadaşlar istediğiniz kadar kredi kasabilirsiniz arkadaşlar. Benim şu anda 16.644 kredim var. Bu sitede istediğiniz kadar kredi kasacaksınız arkadaşlar. Kredi kastıktan sonra içerik ekle yeri var burada. İçerik ekleyi tıklayacaksınız arkadaşlar. İçerik ekleyi tıkladıktan sonra buradan işte seçenekler var. Tamam, birçok şey var. İster Instagram beğeni istiyorsanız Instagram beğeni basabilirsiniz. Instagram takipçi istiyorsanız Instagram takipçi basabilirsiniz. Veya web siteniz varsa ayrıyeten web site linkini yapıştırabilirsiniz buraya. Daha Twitch izlenme falan geliştiriliyor arkadaşlar. Onlar yakında gelecek. Twitch ve TikTok izlenmeleri. Onun dışında YouTube dislike istiyorsanız onu yapabilirsiniz. YouTube beğeni istiyorsanız, izlenme istiyorsanız, abone istiyorsanız, yorum istiyorsanız hepsini buradan ayrıntılı yapabilirsiniz arkadaşlar. Her istediğiniz sizin isteğinize kalmış. Şimdi diyelim biz izlenme istiyoruz arkadaşlar. Diyelim 4000 saat izlenmeyi açacaksanız şurada zaten 4000 saat veya canlı yayın için ayrıyeten izlenme bölümü var arkadaşlar. Buna ya da şuna da bassanız fark etmez. İkisi de 4000 saati doldurmanız için yeterli olur arkadaşlar. Size söyleyeyim. Diyelim normal YouTube izlenmeye tıkladık diyelim, tamam mı? Şuraya istediğiniz herhangi bir videonun linkini buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Buraya yapıştırdıktan sonra şuradan kredi limitinizi seçeceksiniz. Yani bir kişi izlediğinde 50 krediniz gidecek mesela. 50 kredi yaparsanız daha iyi olur. Çünkü burayı ne kadar fazla tutarsanız o kadar siteden verim alırsınız arkadaşlar. Çünkü burayı az tutarsanız bu sefer bayağı uzun sürer size izlenme gelmesi falan. Ama burayı fazla tutarsanız, sonda tutarsanız arkadaşlar çok hızlı bir şekilde izlenme artışı elde edebilirsiniz. Bayağı bir verim elde edebilirsiniz yani arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Burada da isterseniz limit belirleyebilirsiniz. İstediğiniz limiti işte günlük limitte toplam ne kadar limit olsun onun aralığını belirleyebilirsiniz isterseniz. Ama burayı limitsiz yapmanızı tercih ederim ben arkadaşlar. Çünkü limit belirlemeye gerek yok. Limitsiz yaparsanız zaten kendisi limit veriyor. 10.000 saniye mi ne öyle bir civar limit, tıklama limiti veriyor arkadaşlar. Limitsiz kalsın, daha hiç uğraşmaya gerek yok yani onlarla.
Dediğim gibi buraya istediğiniz bir videonun linkini yapıştıracaksınız. Buraya da mümkün olduğunca yüksek kredi koyarsanız arkadaşlar içerik ekle dediğiniz zaman videonuz eklenmiş olacak. Ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Bitmiş olacak. İşimiz bu kadar yani arkadaşlar. Sonra size zaten izlenmeler, videonuza izlenmeler gelmeye başlayacak. Bizzat ben kendim de denedim bunu. O yüzden size öneriyorum arkadaşlar. Tavsiye ediyorum yani bu siteyi de. Bunu söyleyeyim. İzlenme şekli böyle. Diyelim şimdi yani aynı şekilde 4000 saate istiyorsanız arkadaşlar 4000 saat içinde aynı şekilde yine videonuzun linkini yapıştıracaksınız buraya. İçerik ekle diyeceksiniz. Zaten gelecek. Ama tabii bu onun için en az 501 krediden itibaren başlıyor arkadaşlar. Bu 4000 saat özelliğini aktif edebilmeniz için. Her neyse. Sonra peki abone mi? 1000 aboneyi mi nasıl halledeceksiniz? 1000 abone işte YouTube abone izlenmeli ve izlenmesiz diyoruz. Artık size kalmış. İzlenmeli mi istersiniz, izlemeli mi? Ama büyük ihtimalle tabii ki de ben izlemeli tavsiye ederim. Çünkü izlemesiz yaparsanız normalde biliyorsunuz zaten YouTube izlemesiz abone olanları YouTube o aboneleri düşürüyor tekrardan. Yani hiçbir faydası olmuyor size izlemesiz abone olanların. O yüzden izlemeli yapmanızı zaten tavsiye ederim size. Buraya yine aynı şekilde istediğiniz bir videonun linkini yapıştıracaksınız arkadaşlar. Buraya da kanal linkinizi yapıştıracaksınız. Ve bu da tabii ki de 200 krediden başlıyor. Bir kişiye 200 kredi alıyor arkadaşlar. Yani bu biraz daha fazla tabii. Ama sorun değil tabii. Buradan yine aynı şekilde içeriği eklediğiniz zaman 1000 aboneyi aşmış olacaksınız kolaycana. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Tabii 1000 aboneden fazla olanlar için otomatik olarak devre dışı, yani program size hesabınızı kapatır. Program diyorum yani site sizin hesabınızı kapatır. Yani onun için de 1000 aboneden fazla aboneniz varsa da arkadaşlar dediğim gibi burada yazıyor zaten. Abone sayısı gizli kanallar olacak. Yani gizli yapmanız gerekiyor. Abone sayısını gizli yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Anlatamadım. Evet, abone sayısını gizli yapmanız gerekiyor. 1000 aboneden fazla aboneniz varsa eğer. Tamam mı? 1000 aboneden düşükse aboneniz zaten sıkıntı yok. Hiç gizlemenize falan gerek yok abone sayınızı. 1000 aboneden sonrakiler için öyle oluyor. Tamam mı? Bunu böyle yaptık. İşte abone sayısını da böyle yapacaksınız. Dediğim gibi zaten peki kredi nasıl kazanıyoruz diye soracak olursanız. Krediyi şöyle kazanıyorsunuz arkadaşlar. İnsanların videolarını izleyerek kredi kazanıyorsunuz. Burada yanda kredi kazanmak için bir sürü bölüm var işte. İster YouTube videosunu izle, izlediğin kadar kredi ne oluyor diye soracak olursanız. Şöyle girelim arkadaşlar bir.
Açılırsa tabii. Evet. Burada böyle karşınıza şey çıkıyor. 437 saniye mesela bu videoyu izleyeceksiniz arkadaşlar. 437 saniye size yaklaşık bir 300 kredi civarında bir kredi veriyor arkadaşlar. Daha fazla olursa saniyesi mesela 1100 saniye diyelim. O zaman bir de 900 kredi kazanabiliyorsunuz. Bir 900 kredi falan tek seferde bir videodan arkadaşlar. Yani kredi kasmak çok kolay bu sitede arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar, yani bir günde ortalama, yani bir gününüzü verseniz diyelim. Bir günde ortalama yani bir 10.000 kredi çıkartabilirsiniz arkadaşlar. En az diyelim. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Dediğim gibi işte izlediğin kadar kredi bölüyor. Eğer normal YouTube video izleye basarsanız bu da işte tek seferde 42 kredi, 42'den aşağıya doğru zamanla azalıyor böyle. Çünkü sınırlı sayıda video oluyor. Yani belli bir sınırları var yani bütün özelliklerin. Belli bir yere kadar kasabiliyorsunuz zaten. YouTube beğen yapmak isterseniz de işte dediğim gibi insanların videolarına girip beğeni yapıyorsunuz. Mesela şu videoyu beğeneceksiniz. Ondan sonra 42 kredi kazanacaksınız karşılığında. Onun gibi. Abone ol izlemeli de aynı şekilde. Önce izliyorsunuz videoyu, sonra abone oluyorsunuz. Yani normal şeyler yani bildiğimiz. Bunlarda bir şey yok zaten. Şu otomatik video izle de işte otomatikman bilgisayarı yani açıyorsunuz videoyu, otomatik yan videolar kendi kendine izleniyor böyle arka planda. İstediğiniz işi halledebilirsiniz o zaman. Şu an bakımda tabii onlar yakında açılır ama onlar bakımdan çıkar. Arkadaşlar onu da söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi aynı şekilde Instagram'dan da takip ederek veya beğenerek kazanabilirsiniz. Tabii beğeni de hala bakımdaymış. Şu an için takip edip kullanabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Banner ekleyerek de para kazanabilirsiniz ayrıyeten bu sitede arkadaşlar. Kendi ürettiğiniz, tasarladığınız bir banner'ı ekleyebilirsiniz buraya. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlarınızı davet ederseniz bu siteye, onun üzerinden de küçük miktarda bir komisyon kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ayrıyeten resim yükleyip de kredi kazanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz resim olabilir, herhangi bir resim arkadaşlar. Tabii ki de aşırıya kaçmayacak şekilde. Mesela eklenen ve reddedilen en son 10 görsel bunlarmış. Bunu ben de tam anlamış değilim pek ama yani bundan da hiç denemediğim için, yani bu özelliğini hiç denemedim ben de açıkçası. Ama resim ekleyerek buradan da kredimi ne kazanabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi işte tahmin et kazan diye bir özellik var. Tahmin et kazanda ne yapıyorsunuz? Tabi bildiğiniz kumar oynarsınız ya, aynı onun gibi bir şey arkadaşlar. Yani burada 5 tane araba markası var arkadaşlar. Yani bir yarış oluyor. Siz o yarış için bir bilet satın alıyorsunuz buradan kredi ile birlikte belli miktarda. İstediğiniz bir herhangi araba markasını seçiyorsunuz. Hangisi size iyi gelirse şansınıza bağlı biraz da. Bileti satın alıyorsunuz. Sonra işte bir saat arayla yapılıyor zaten yarışlar günde. Bir saat sonra zaten kazanıp kazanmadığınız belli oluyor yani yarışı. Kazanırsanız şanslısınız demektir. Kazanamazsanız ben pek kazanamadım yani. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Öyle de kredi coin kolay kasabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde dediğim gibi özellikler böyle işte otomatik web site ziyaret ederek de kazanabilirsiniz. İşte kısa link reklam geçip kredi yine kazanabilirsiniz. Dediğim gibi Twitch ve TikTok özellikleri de yakında eklenecek zaten buraya. Aynı zamanda Türkçe makale, İngilizce makale özellikleri de yakında eklenecekmiş. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Başka yani en önemli anlatacağım şeyler bunlardı. Aynı zamanda işte günlük bonus ve ödüller de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan başlıyor işte. Level'lı tabii ki de bir. Ben şu an 11 level'ım. Level başı burada ne kadar etkinlik yaparsanız o kadar da karşılığında işte kazandığınız kredi sayısı yazılıyor. Mesela 5 etkinliğe 1 kredi, 25 etkinliğe 5 kredi, 50 etkinliğe 10 kredi, 125 etkinliğe 25 kredi diye böyle gidiyor. Zamanla ne kadar fazla etkinlik yaparsanız o kadar da fazla bir ödül miktar kredi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani burada en fazla peki 1 milyon 250 bin etkinlik yaparsınız. Mesela 250 bin krediye kadar en fazla kazanırsınız arkadaşlar günlük. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok da zor değil yani, yapılır zamanla o da. Benim şu anlık yaptığım toplam etkinlik sayısı zaten 4183. Şu anlık böyle arkadaşlar dediğim gibi. Aynı zamanda zaten bir sorun yaşarsanız siteyle ilgili burada iletişim destek bölümü var. Oradan yardım alabilirsiniz veya burada bize ulaşın var. Buradan mesaj atabilirsiniz. Cevap verirler sizlere, dönerler illaki. Tabii aynı zamanda bu kredileri, kazandığınız, biriktirdiğiniz kredileri, coinleri gerçek liraya da dönüştürebilirsiniz arkadaşlar buradan, bu bölümden. Burada zaten çıkıyor. İşte ne kadar kredi kastıydınız o kadar buraya yazıyorsunuz ve ondan sonra onaylayıp size mevcut miktarını zaten söylüyor arkadaşlar bura. Mesela bak yazayım şöyle bir. Yani bir 10.000 kredi mesela 8 kuruşa 80 kuruşa denk geliyor. 8 kuruşta yani 80 kuruşa denk geliyor. 100.000 kredi de 8 liraya denk geliyor. Yani 1 milyon 1 milyon kassanız zaten en fazla milyonda kalıyor. Milyondan yükseği olmuyor. En fazla 9-10 milyona kadar. 10 milyon, evet, en fazla 10 milyona kadar tek seferde. O da 80 liraya karşılık geliyor. Yani biraz paraya dönüştürmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Yani çok fazla kazanamıyorsunuz ve zaten 10 milyonda kolay kolay yapamazsınız. Bayağı bir ayınızı alır yani.
Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani dediğim gibi direkt kredi kasıp eğer izlenme istiyorsanız izlenme, eğer abone istiyorsanız abone kasabilirsiniz arkadaşlar. Zaten gerçek kişiler izliyor. Böyle izlenmelerde veya abonelerde düşmede olmuyor öyle. Arkadaşlar bayağı bir verimli site arkadaşlar, size dediğim gibi. Çoğu kişi bilmez belki bu siteyi arkadaşlar ama benim sayemde de öğrenmiş oluyorsunuz. Bunu söylemem gerekirse. Aynı zamanda kuponunuz varsa arkadaşlar buradan kupon kullan bölümünden de kuponunuzu yazıp kredinizi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. Tabii benim bunlarla uğraşacak vakitlerim yok diyorsanız da eğer para verip de kredi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kredi satın alırsanız buradan kredi satın alırsanız alıp öyle yapabilirsiniz kolayca, uğraşmak istemiyorsanız eğer. Mesela bak 50.000 kredi 14 lira 15 lira civarı bir şey. 100.000 kredi 26 lira. İşte 1 milyon kredi 216 liraymış. 15 milyonu 2520 liraya kadar gidiyor. Dediğim gibi bakiye ekle nasıl ekleyeceksiniz? Burada zaten bakiye ekle bölümü var. Oradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada ödeme şeklini seçersiniz. İstediğiniz gibi ininal kartı olur, kredi kartı, banka kartı ya da paparayla ya da burada birçok türü var zaten. Buradan seçip kredi bilgilerinizi yazıp alabilirsiniz. Yani buraya paranızı yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da kredi satın alabilirsiniz isterseniz. Ödeme al. Yani kredinizi liraya çevirseniz eğer ödeme al kısmından da buradan uygulayabilirsiniz. Veri okuma izni gerekiyormuş. Her neyse fazla girmeyelim oraya. Aynı zamanda premium üyelik yapabilirsiniz arkadaşlar. Premium üyeliğin faydası da şu arkadaşlar. Size söylemem gerekirse mesela etkinlik başına 50 tıklama ise premium'da 55 tıklama oluyor. 55'e çıkıyor yani. Günlük bonus mesela 2205'ten 2250 kredi arasıysa orada premium'da eğer hesabınız premium olursa 15 ile 6750 krediye kadar çıkıyor günlük bonusunuz. Böyle bir faydası var işte. Yani daha fazla kredi kazanmanıza sebep oluyor. Günlük etkinlik limiti işte normalde 600 etkinlikse premium'da limitsiz oluyor. Yani istediğiniz kadar video izleyebiliyorsunuz. Kredi kasabiliyorsunuz yani gün boyunca ve ay boyunca. Tabii bu ne kadar zamanlık satın alacağınıza bağlı premium hesabı. Bak 7 güne kadar burada var. Öyle görünüyor. Ha, krediyle de ödeyebiliyor musunuz? Bak bu güzel bir şey. Mesela bir gün için 30.000 kredi istiyor. 3 gün için 7 gün içine kadar böyle gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdilik anlatacaklarım böyle arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur diye düşünüyorum. O zaman şimdilik benden bu kadar. Lütfen videomu beğenmeyi ve bunu seri halinde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.